Yarrak çözersin.
Ne dedin sen?
Anlatsana Kuru Toto. Konseyin itibarını zedelediğini anlatsana. Sıradan küçücük bir serseri ailesi tarafından şeftali işinde konseyin zarar gördüğünü anlatsana. Cezalamayı fahişe. Bu konuşma çok uzadı dostum. Siktir git. B'yi aldım. Analar neler doğru. Kulak memesini getirdin demek. Aferin. <laughs> Ölüler yolu kapattı. Korku. Ölüler korku salıyor. Şehir her taraf kapatıldı. Ölüler tarafından kapatıldı. <laughs> Korku salacağım bu şehre. Korku. Kin, intikam yapacağım bu şehirde. <laughs> Bir canlı dahi bırakmayacağım. Güç kudret bende artık. <laughs> Yaşasın kötülük. <laughs>
Vuruldu.
Bana ne bağırıyorsun? Kuru Toto kardeşim. Sen kimsin lan racon kesiyorsun? Gerizekalı. Köpme çalmak değildir. Köpme oyunu kazanmaktır. Şu anda gözümde huşula suratlıya döndün. Kıçınla suratını yer değiştiririm. <laughs> Oh. Oh. Konsey benim yarrağımı yesin. Tamam. Konsey benim bamyamı yesin. Bamyanı ye. Long'la bana kurduğunuz tezgahı bilmediğimi mi zannediyorsunuz Hergele?
Ulan muşmula suratlı. Sen daha dur. Bunlar hiçbir şey. Zoli daha sana neler neler yapacak. Asıl sen ucubesin. Gergedan götü gibi. Götün başına ayrı oynuyor. Kıçlarına logar kapağı soktuklarımın. Lanet olsun çocukları. Al bunu da al.
Lanet olası hareket istiyorsanız al bunu da al, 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 al.
Bunu da alın. Bunu da alın. Al. Al, al, al. Al. Al, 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 al. Al koca kıçımı. Al, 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 al. Al, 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 al. Tamam mı? Oldu mu? Beğendin mi?